İki türlü borç var. Bir kul hakkı var, bir de Allah hakkı vardır. Celaluhu. Kul hakkı dünyada ödenmesi hemen gerekiyor bunlar. Bir de Allah hakkı vardır. Mesela ölen kişinin durumu müsaittir. Ona hac farz olmuştur ama hac yapmamıştır. Zekat farz olmuştur. Zekatını tam vermemiştir. Üzerine yemin kefareti vardır, oruç kefareti vardır, adak şunlar bunlar vardır. Bunlar ne olacak? Eğer ölen kişi ölmeden önce bunu yapın diye vasiyet etmişse bunlar vasiyete giriyor bunlar. O zaman bu yerine getirilir. Ölen kişi ölmeden önce vasiyetini yapmışsa, işte benim adıma birisini ya filan hacca gönderin vekil olarak. İşte oruç kefaretim var, yemin kefaretim var diye zekat borcum var diye bunları söylerse, ederse o zaman malının da üçte biri miktarından ama ondan bunu yerine getirilir. Eğer vasiyet etmeden ölürse o zaman varisleri yapmanın mecbur değildir bunu.